Kendimden nefret ediyorum. Selamlar. Oyunları yüzde yüz başarım yapmayı seviyorum. Ve bugün yüzde yüz başarım serisine başlıyoruz. yüzde yüz yapacağımız oyun Hollow Knight tam sürümüyle iki bin on yedide yayınlanan Metroidvania türünde bir oyundur. Ve ben bu oyunla iki bin yirmi dört yılında tanıştım. Ona rağmen taş gibi oyun. Onun dışında toplamda altmış üç tane başarımımız var ve bunlardan bir tanesi biraz zor. Oyuna başlamadan hemen önce sizlere oyunları yüzde yüz yapmayı sevenlerin bulunduğu bir ortama davet ediyorum. Aito T V bile var. Oha! Link açıklamada, o zaman videoya devam. Oyunumuza havalı bir atlayışla başlıyoruz. Oo. Birkaç küçük düşman böceği tokatladıktan sonra büyük bir böcekle karşılaşıyorum. Usta skilllerim sayesinde büyük böceği de alt edip bu küçük, sevimli tırtılı kurtarıyorum.
Allah! Aha. Anam tipe bak.
Bu arada bu tırtıllar ileride bize iki başarım kazandıracak. Ardından Cornifer isimli bir böcekle karşılaşıp ondan bir harita satın alıyorum. Bu haritalar sayesinde map'te kaybolmuyoruz ve bu haritalar da yine bize ileride bir başarım kazandıracak. Biraz daha etrafta gezindikten sonra marketten ilk charm'ımı satın alıp bu başarımı kazanıyorum. Bu satın aldığım charm dışında oyunda toplamda kırka yakın charm bulunuyor ve bu charmlar ile birlikte build'inizi kendi zevkinize göre oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca bu charmlar da ileride iki başarım kazanmamızı sağlayacak. Etrafta dolaşmaya devam ederken oyunun ilk boss fight'ı olan False Knight ile karşılaşıp
Yanında olacak aynı. Kap kap.
hemen fight'a giriyorum. Kolay bir şekilde False Knight'ı yenip bu başarımı kazanıyorum. Ardından bir büyücü ile karşılaşıyorum.
Ne yapıyorsun? Beleş mi? Oo.
Hey, you. You're finally awake.
Büyüyü hemen kullanmayı öğrenip bir diğer başarımı almak için sıradaki boss'a doğru ilerlerken yolda değişik bir şeyle karşılaşıyorum.
Farklı bir yere geldim. Allah! Sen de benim gibi avcı mısın yoksa? E, tabii ki ya, korkusuzca falan.
Neyse işte günlük falan filan alıyoruz. Bu günlüğün içinde de öldürdüğümüz canavarlar falan filan yazıyor işte. Ee. Günlük de yine ve yine bize ileride iki başarım kazandıracak. Ardından yeni boss alanına geliyorum. Hornet'le yaptığımız bu fight kolay olmasına rağmen False Knight boss'undan çok farklıydı. Hornet bize doğru atılıyor, etrafının çivisini savuruyor ve birkaç saldırı arasında çivisini fırlatıyordu. Birkaç dakika sonra Hornet'in de içinden geçip bu başarımı kazanıyorum. Ha bir de Hornet'i yendiğimiz için yeni özelliğimiz olan Dash'i açıyoruz. Sonrasında dayanamayıp Mantis Village'e gidip oradan da bir diğer yeni özelliğimiz olan kancayı açıyorum. Ardından demirci olduğunu öğrendiğim bir böcekten para karşılığında iğnemi güçlendiriyorum.
Bir. Oho.
Evet, yine bu demirci sayesinde ileride iki başarım kazanacağız. Ve bence oyunun en zor boss fightlarından biri olan Soul Master ile fight'a giriyorum. Bu boss size her türlü ışınlanma hareketini ve büyü atışını yapıyor. Daha önce bu oyunu görmediyseniz veya oynamadıysanız bu boss fight size oldukça zor gelecektir. Çünkü bana çok zor geldi.
Ben size nasıl vuracağım beyefendi? Beyefendi sizin durulma şeyiniz yok mu? Beyefendi! Hayır! Bildiğin. Bildiğin kafa attım, hayır ya.
Evet, bunun gibi iki kez daha öldükten sonra boss'u kesiyorum.
Bitti mi? İşte bu ya. Öyle ağlarsın. Vurmam mı gerekiyor sana? Ne yapıyor? Patlayacağım mı? Ne oluyor?
Şükürler olsun. Oh.
Lan bunun ikinci aşaması da varmış. Burada da ilk kez öldükten sonra bu boss'u tokatlayıp bu başarımı kazanıyorum. Ha bir de yere dalış yapmamızı sağlayan büyüyü açıyoruz. Oyundaki tüm istasyonların yarısını açınca bir başarım kazanıyoruz. O yüzden ben de oyunun başlangıcına dönmek için yeni bir istasyon açıyorum ve bu başarımı kazanıyorum. Ardından yeni dalış özelliğimiz sayesinde Crystal Peak bölgesine giriş yapıyorum. Soluklanmak için bir bank görüyorum.
Ne lan böyle? Sen kimsin? Sen muhafız mı? Oğlum sen boss musun lan? <laughs> Olsa olsa senden minibüs ol. Ah. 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 Hayır.
Ve bir güzel de cevabımı aldıktan sonra sıradaki başarım için Mantis Lord'lara meydan okuyorum.
Efendi peygamber develeri. Hadi. E. Ah.
Ve en sonunda Mantis Lord'ları da kesip bu başarımı kazanıyorum. Sonrasında ise marketten dördüncü maske parçasını satın alarak yeni bir can elde ettiğim için bu başarımı kazanıyorum. Ardından yoluma devam ederken tuhaf bir şey görüyorum. Yanına yaklaşıyorum ve tuhaf şeyler oluyor.
Lan. Tezgah. Tezgah.
Burada düşçüler ile tanışıyoruz. Gözcü Lurien, öğretmen Monamon ve yaratık Hera. Ayrıca düşçülerin uyudukları yerler de haritamıza işaretleniyor. Bir anda farklı bir yerde uyanıyoruz
Lan bok mu yedim ben?
ve uyandığımız boyuttaki parkuru yaptığımızda bir güve bize Dream Nail adlı bir silah veriyor. Bu sefer uyandığımızda ise kahinden öğreniyoruz ki bu Dream Nail denen silah canlıların düşüncelerini okumaya yarıyormuş. Ardından bir ağacı Dream Nail ile vuruyorum ve etrafa dağılan özleri hemen topluyorum. Sonrasında ise Deep Nest bölgesinde bana benzeyen birini görüyorum.
Lan.
Hemen takip etmeye başlıyorum ve
Aha. Aha. Abi tezgah.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Abi sen de kimsin? Lan. Abi ne oluyor? Abi.
uzun uğraşlar sonucunda Nosk'u da kesip bir soluk cevher kazanıyorum. Bu arada bu soluk cevherler sayesinde demirciden iğnemizi yükseltebiliyoruz. Ardından markete tekrardan uğruyorum. Üçüncü damar parçasını da satın alarak bir damar küresi oluşturduğum için bu başarımı kazanıyorum. Yine etrafta dolaşmaya devam ederken bir sandık görüyorum.
Niye bir tane çıktı? Abi. Şaka mısın? Lan. Tak. Ve bitti.
Ödül olarak cam basarken beni kısmen koruyan Baldur kabuğu charmını kazanıyorum. Biraz daha öz toplamak için Gorbu, Xero'yu, Elderhu'yu ve Galleon'u kesiyorum. Ve toplamda altı yüz öz topladığım için bu başarımı kazanıyorum.
İğne düşürüzü de aldık. Oy, başarımı varmış.
Tekrardan etrafta dolaşırken ucuz anahtar ile açılan bir mekanizma görüyorum. Sorgulamadan anahtarı verip yeni bölgeye yani kanalizasyona ayak basıyorum. Ardından bir ses duyuyorum.
Tam dedi, gel dedi. İko İko mu?
Gang Defender isimli boss'la karşılaşıyorum. Hemen boss'u kesip bu başarımı kazanıyorum.
Evet, işte bu. İkinci denememde hallettik. Ve o başarım.
Ardından bir kolu hareket ettirerek değişik bir mekanizmanın sıvıyla dolmasını sağlıyorum. Yoluma devam ettiğimde ise İsma'nın korusuna gelip buradan asite yüzebilmemi sağlayan yeni özelliğimizi alıyorum. Aşağıları keşfetmeye devam ettiğimde ise yeni bir bölgeyle karşılaşıyorum. Bir havuz görüyorum ve tüm paramı havuza atıyorum.
Harcıyorum ya. At gitsin. Ha, max üç bin atabiliyormuşuz zaten.
Ve çok iyi.
Farklı bir şeyle karşılaşıyorum.
Abo. E. Hayır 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 hayır.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait.
Evet, kopuk damar. Merhabalar merhabalar.
Broken Vessel adlı bu boss'u da yine kolayca kesip bu başarımı kazanıyorum.
İşte bu be. Sonunda artık bir boss'u hiç ölmeden kesebildim. Ve başarım.
Ha bir de biraz daha ilerleyip yeni özelliğimiz olan Double Jump'ı açıyorum. Sonrasında ise tüm tırtılların yarısını keşfettiğim için bu başarımı kazanıyorum.
Aa, tırtıl mı? Aha!
Sea of Tears bölgesinde mini boss'umsu bir boss'u kesiyorum ve Aduket özelliğimi yükseltiyorum. Sonrasında ise Krallığın Ucu adında yeni bir bölge keşfedip tekrardan Hornet'le V S atıyorum. Ama bu sefer Hornet daha da güçlenmiş, etrafta dikenler falan çıkartıyor. Hornet'i de tekrardan yeniyorum ve bu başarımı kazanıyorum.
Edirne diyorum, anlamıyor musun? İşte bu.
Sonrasında değişik bir şeyin içine girip yeni bir eşya alıyorum.
Lan ne oluyor? Lan burası yıkılıyormuş. Ama benim canım yok. Lan!
Sağ olsun Hornet bizi kurtarıyor. Abi şu güzelliğe bir bak. Sonrasında Gözyaşı kentine gidip adı Watcher Nice olan boss yerine bosslarla savaşıyorum. Bossları kesiyorum ama geri dönüyorum.
Oy ne oldu? Oy oy. Yok, sağ tarafa ben bittim. Ben bir mola vermek istiyorum.
Ardından oyunun ta başlangıcında şu dikenleri geçip alabileceğim charm'ı gidip şimdi alıyorum ve charm'ların yarısını topladığım için de bu başarımı kazanıyorum. Dash'imi yükseltiyorum. Artık gördüğünüz bu kapılardan da geçebiliyorum. Yolda bir arkadaşla karşılaşıyorum. Bu arkadaşı sakın unutmayın. Sonrasında Marmo adında tatlı gözüken ama şeytan gibi olan bu boss'la karşılaşıp savaşıyorum. Ölüyorum ve gaza geldiğim için ruhumu kurtarmayı unutup boss'la tekrardan savaşıyorum.
Heh, gel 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 gel. Tabii ki tabii ki gel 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 gel. Hayır, ruhum nerede benim? Hayır. Hayır.
Savaş esnasında da öldüğüm için bunun sonucunda üç bin paramdan oluyorum. Bir yere girip oradan da yukarı vuran oyunun en güçlü büyüsünü kazanıyorum. Tüm bölgelerin haritalarını elde ettiğim için de bu başarımı kazanıyorum.
Aha, let's go.
Öğretmen Monomon'u uyandırmak için evine geliyorum. Büyük bir deniz anası boss'u olan Umu'yla fight atmaya başlıyorum. Boss'u yenip öğretmen Monomon'un yanına geliyorum. Dream Nail'imi savuruyorum ve zihnine giriyorum. Eee şey, giriyorum girmesine de burada ne yapacağımı bilemiyorum.
Mühür çeşitlilik için. Bir dakika, bizim mühür gücü yetmiyor galiba. Abo, tezgah. Kahinden acaba iğnemizi güçlendirecek miyiz?
Düşündüğüm gibi yapıp kahine konuşarak Dream Nail'imi yükseltiyorum. Artık düş kapılar açabileceğim.
Wow.
Geri geliyorum ama yine Monomon'u kesemiyorum.
Başarıyoruz. E. E.
Önceden kestiğim Broken Vessel'ın zihnine geliyorum. Lost Kin adlı yeni boss'la fight atıp ölüyorum.
Hayır! Abi lanet o.
En güçlü büyümü boşluk denen bölgeye gidip daha da güçlendiriyorum.
Oba! Bossuk çığlığı.
Ve geri gelip boss'un içinden geçerek bu başarımı kazanıyorum.
Öldüm mü?
İşte bu kadar ya. Sonunda ya. Kaç bölümdür belki insanlar senin ölmeni bekliyor.
Düşçüleri nasıl keseceğimi öğrendikten sonra Luria'nın düşüne girip onu kesiyorum ve bu başarımı kazanıyorum.
İğne düşüyle vurmuş ama normalde iğneyle vurmam gerekiyormuş. Böyle böyle. Aynen bu kadar basit. Maskeyi aldık. Ne oluyor? Ve maske patladı. Let's go.
Aynısını öğretmen Monomono yaparak bu başarımı
On. Let's go.
ve Yaratık Hera yaparak da bu başarımı kazanıyorum.
Ve bir başarım daha.
Ardından krallığın ucunda bulunan kolezyuma gidiyorum ve üç aşamadan ilkini seçip başlatıyorum. Birkaç küçük düşmanı tokatladıktan sonra osumsu bir böceği tokatlıyorum ve
Bitti mi? Yoksa bir tur daha mı? Evet, son tur diye düşünüyorum. Aha. Herkes niye sustu? Ben mi vuracağım? Lan abi ben bir an ne oluyor dedim. Nasıl? Nasıl ya? Sen de mi savaşacağız?
oyunun başlangıcında kurtardığımız Zot'u yendiğimiz için bu başarımı, kolezyumun ilk aşamasını tamamladığım için ise bu başarımı kazanıyorum.
E basit oldu. Kolaydı. İşte ne oldu? Ha? Let's go, bir başarım daha. Ne demek ne demek, rica ederim rica ederim. Oy bir başarım daha. Ben de sizleri seviyorum.
Bu sefer de ikinci aşamayı seçiyorum. Bu aşamayı da hemen hızlı bir şekilde tamamlayarak bu başarımı kazanıyorum.
Ne demek? Let's go.
Ardından tüm düşçüleri öldürdüğümüz için açılan yumurtanın içine giriyorum.
Oo. Aha bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Yumurta kırıldı. Aha da geldik.
Ve Hollow Knight Epic Final boss'umuz burada başlıyor. Oyun ismi de zaten buradan geliyor.
Evet. Oyuk şövalye.
E tabii ki birkaç kez ölüyorum ama en sonunda son darbeyi indiriyorum. Ardından bu başarımı kazanıyorum.
Aa artık yoruldu. Öldü mü? Kestik. Başardık. Sonunda. Alıyoruz ruhunu. Oy biz neyiz ya? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Oha. Oha. Lan patlama gelir mi? Boom diye böyle. Yo. Ve vay be. Oo. Nasıl? Nasıl? Ne oluyor lan? <laughs> Let's go. Oha. Vay be.
Videoyu burada duraklatıyorum. Şimdi hızlanmamız lazım çünkü almamız gereken daha kırk başarım var. Ha bu arada kanala hala abone olmadığını gördüm. Kanala abone olur musun lütfen bak. O kadar emek ediyorum. yüz doksan beş saatlik oynayış falan editliyorum. Sen de biraz destekleyici ol. Şimdiden çok teşekkürler. Kraliçenin bahçesi diye yeni bir bölge keşfedip oradaki boss alanına gidiyorum.
Sen de mi? Gel sen de gel. Ha, ha. Ha. Oy kankam be. Kankam geldi be.
Evet, bize yardıma gelen kankam ile birlikte boss'un içinden geçip bu başarımı kazanıyorum.
Alıyoruz. Kankam sen de bana yardımcı ol artık. Lan! Abi! Lan öldün sandım oğlum. Lan bir dakika dur.
Abi. Lan. Hayır. Hayır. Abi adam ölürken. Aa, başarım aldık oley de. Abi adam öldü.
Ardından bu başarım için lazım olacak charm'ın ilk yarısını da bu güzel abla bizlere veriyor.
Ahan da ak parçacık. Vay.
Sonrasında Kolezyum'un üçüncü aşamasını seçip biraz ölerek tamamladığım için bu başarımı kazanıyorum.
Hayır. Ay zor bir tur. Aa, lan oğlum. Sonunda sonunda. Oh başarım.
Ardından bir muhafızdan, evet bu bir muhafız, çiçek taşıma görevi alıyorum. Eğer bu görevi tamamlarsam bu başarımı kazanıyorum. E ben de boş durur muyum? Götürecek bir çiçeğimiz var. Koş can koş.
Evet of. Geldim. Al. Oh be.
Ardından muhafızın yanına dönüyorum.
Şeyde yolun sonuna vardı. Let's go.
Sonrasında öğretmen Monomon'u uyandırmak için bize yardımcı olan Furiel adlı arkadaşla güzel bir sohbetin ardından bir başarım daha kazanıyorum.
İnanılmaz. Aa lan oha. Kolay başarım. Ana lan bizim adam gitmiş. Ana.
Zot'un gerçek olmayan boss versiyonunu kestiğim için bu başarımı kazanıyorum.
Ve let's go.
Ardından Kristal Tepe bölgesinde biraz daha öz toplayıp bölgenin zirvesine çıkıyorum. Çıktığımda bu heykelle karşılaşıyorum. Bir de iğnemizi yükseltmek için bu soluk cevheri alıyorum. bin sekiz yüz öz toplayınca bu başarımı alıyoruz. O yüzden ben de False Knight'ın Dream versiyonu olan Failed Champion'u kestiğim için bu başarımı.
Patladı. Let's go.
Ardından kahine konuştuğum için ise bu başarımı kazanıyorum.
Ah evet, let's go.
Son kez demirciye gidip iğnemi yükseltiyorum.
Evet son kez of. Oh yeah. Eline sağlık ustam.
İğnemi en son seviye yükselttikten sonra demirci bu iğneyle kendisini öldürmemi istiyor. E ben de onun bu isteğini geri çevirmeyip hemen gerçekleştiriyorum.
Seni gerçekleştireyim. Ve başarım.
Ardından tüm durakları açtığım için bu başarımı kazanıyorum.
Hollow Knight severlerinde videomuzun karşılarını çıkarmasını sebep olursunuz ve başarım.
Sonrasında bu D L C başarımı için bir bez bebeği Dream ile vuruyorum. Abi bu nasıl bez bebek ya? Ardından ateşi harlayıp Grim adlı bu mükemmel gözüken boss'un gelmesini sağlıyoruz. Abi şu boss'un güzelliğine bir bak. Tamam tamam biz devam edelim. Grim bize bir yoldaş verip görevleri yapmamızı istiyor. Verdiği tüm görevleri hemen yapıyorum.
Tamam. Ne oldu? Yavru bir kez daha yalaz ile dolduğunda sahneye dön, gösteri başlayacak. Aa, üç kez daha herhalde toplayacağız. yedi. Hop öldüm mü?
Ardından yoldaşımızı bizden çalıyor ve fight'a başlıyoruz.
Lan biz sana güç mü sağladık? Ana. Abi sen Thanos musun ya?
I am
Lan ne oluyor? Abi bu ne?
Bu hain boss'u da tokatlıyorum.
Ve bitti. Basit. Ya ne oldu? Evet, ödülümü ver. Anlayacağız. Let's go.
Sonra yine bize bir görev daha veriyor. Hemen onları da yapıyorum.
Artık tık yok.
Bu sefer de daha zor bir versiyonla karşılaşıyorum.
Ee, oo, bir de bunun dışında savaşacağız. Oha. Ahan patladı. Ne oluyor hocam? Karabasan kralı kararık. Gerçekten mükemmel. Abi ne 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 ne?
Neyse bu başarımı sonra yaparım diyerek Dream Nail ile bir şövalyenin içine giriyorum. Zorlu parkur yaptıktan sonra bize verilen charm'ın diğer yarısını da buluyorum.
Ahan da kral ruhunu topladık.
Sonrasında Hornet'e fight attığım bölgede bir sevgi anahtarı buluyorum. Onunla gidip bu kapıyı açıyorum.
Değişik sesler geliyor.
Bu değişik seslerin sebebi olan toplayıcının ağzını burnunu kırarak bu başarımı kazanıyorum.
Gülüş. Dört kolu var adamın ya. Adam zifte dönüştü. Let's go.
Sonrasında tüm tırtılların yerini görmemi sağlayan bu haritayı buluyorum. Bu başarımı kazanmak için başlıyorum kalan tırtılları toplamaya.
Abi seni buraya kim hapsetti? Oğlum direkt gözümün önündeymiş.
Bir de arada mantar charm'ı takıp bu mantarla da konuşuyorum.
Oha. Elimle koymuş gibi buluyorum, çok iyi. Orada videosunu falan. Lan oley. Bu o değil, pardon pardon. Da. Eve gitmeye hazır mısın? Bakalım. Hazırsın. Let's go.
Sonrasında ise bu başarımı artık almak için eski havza bölgesindeki boşluğa gidiyorum.
Lan o zaman orada zınk diye yardırıyor. Şaka mısın? Ha tamam. Aa lan dur, kendisi açıldı. Yok yani bak. Aa yansıma. Bu kadar. Aa la ben. Evet evet şimdi aklıma geldi evet. Abi dur. E, canım da yok. Aha ne oluyor? Müzik bayağı iyi. Hiçbir zihin düşünmez. Abi ne oluyor? Lan baba. Dur gitme. Hayır. Lan. Lan. Oba. Let's go. Uy, başarımın güzelliği halis mi?
Ardından bu başarım için tüm charmları toplayıp bu satıcıya gidiyorum.
Evet ben geldim. Tılsımım. Sana özel bir tılsım vereceğim. Bunu hak ettin. Tabii ki alalım o zaman. Seni kutluyorum tatlım. Bunu hak ettin. Lan ne oluyor? Abi üstüm salya oldu. Ne yaptın ya? Salubra'nın inayeti. İnayet ne ya?
Ne diyor bu?
Yabancıymış gibi davranma canım. Let's go.
Sonrasında Grimm güçlü versiyonuna yani Dream versiyonuna geri dönüyorum. Ve en sonunda dört saatlik uğraşın ardından...
Hayır. Hayır. Let's go. Let's go. İşte bu be. Ne oldu lan? Kestim oğlum. Oh patladın değil mi? Bitti değil mi? Oh be. Vallahi oh güzeldi.
Let's go.
Etrafta dolaşmaya devam ederken değişik bir yapı görüp içine giriyorum. Bu taş sığınakta son maske parçasını bulduğum için bu başarımı kazanıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun ya. Oh be. Let's go.
Sonrasında iki bin dört yüz öz toplayınca bu başarımı kazanıyoruz. O yüzden ben de No Ice Boss'unu görür görmez fight atıp özlerini cepliyorum.
O zaman şöyle benim Dream Nail'ın içine gel bakalım. iki bin dört yüz elli mi olduk? iki bin beş yüz elli. Bayağı iyi.
Dung Defender'ın Dream versiyonu White Defender yenip bu başarımı.
Let's go!
Soul Master'ın Dream versiyonu Soul Tyrant'ı da yenip bu başarımı kazanıyorum.
İşte bu, işte böyle patlarsın. Let's go.
Evet, kesinlikle beş saatimi de bu bosslarda harcamadım. Ve en sonunda kahine geliyorum.
Parlak. Kahin gitme kahin. Hatırlıyorum. Hatırlama. Gitme. Lan adam toz oldu ve let's go.
Aradan uzun zaman geçtikten sonra son damar parçasını da bulup bu başarımı kazanıyorum.
Alalım bakalım. İşte bu be. İşte bu be. otuz beşinci bölümde artık damarları da fullledik ve let's go.
Bu siyah charm kazandığımız anda oyunda ikinci bir son açılmıştı. Bu son da bize bir başarım kazandırıyordu. Onun için tekrardan yumurtaya gidiyorum. Yumurtanın önünde de Hornet'le karşılaşıyorum. Hollow Knight keserken bir anda Hornet geliyor. Bunu aldırış etmeyip kesmeye devam ediyorum.
Hornet geldi. Uy. Hemen B S. Aa. Hornet hayır. Ölmüş olamazsın Hornet. Hayır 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 hayır. Olamaz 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 hayır. Hornet. Lan. Abi. Oo, let's go. Bir başarım daha, çok iyi.
Ana save'de yapmamız gereken çok az şey kaldığı için bu başarımı kazanmak için Steel Soul modunda oyuna yeniden başlıyorum. Bu modun özelliği tek ruhumuzun olması. Yani ölünce oyun bitiyor. Aynı Minecraft Hardcore gibi. Hal böyle olunca Steel Soul deneyimim aynı bu şekilde geçiyor. Neyse, ilk Steel Soul denememde daha alışamadığımdan Mavli'ye ölüyorum.
Hayır.
Artık katıl üyeliklerin isimlerinin de nereden geldiğini biliyorsunuz. Neyse, çok uzatmıyorum. Ana save'de ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz. Ama ekstra Buzot denen varlığı kurtarmayıp ölüme terk ediyoruz.
Ha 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 ha.
Ve ardından geri geldiğimizde bu başarımı kazanıyorum. Sayımcıyı açıyorum. Artık oyun yüzdesini takip edebileceğim.
Wow.
Hollow Knight kestiğim için bu başarımı.
Ölmeyeceğin için. Oo, let's go.
Ardından bu kaslı abiyle birlikte Grim'i sürgün ettiğim için bu başarımı.
Patladı. Hayır, herkes gitmiş. Let's go.
<laughs> Tipe bak lan. Ve oyunu yüzde yüz yaptıktan sonra Hollow Knight kestiğim için ise bu başarımı kazanıyorum.
Vay be. Yeni hastalığı barındıran kişi biziz. Ve let's go.
Evet, chatte fazla konuştuğum için oyunu yirmi saatin altında bitiremiyorum ve bu başarımı kaybediyorum.
Sonrasında üç speedrun başarımdan ikisini aradan çıkarmak için yayın açıp speedrun yapıyorum. Evet, bunu gerçekten de yapıyorum. Tabii ki hatalar olur. O zaman haydi başlayalım. Tam tamına otuz dokuz kez öldükten sonra evet, tüm ölüm anlarım arkada hızlı bir şekilde geçiyor şu anda. Dilerseniz yavaşlatıp takip edebilirsiniz. Bu iki başarımı kapıyorum. Çek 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 çek. Çek. Ve üç yirmi on bir, üç yirmi on iki, üç yirmi on altı, üç yirmi on yedi. Dur artık. Aa, sayaç durmayacak. Bitti. Let's go. <laughs> Ver, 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 achievement'ı ver. Ver, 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 başaranları ver. Ve let's go. İşte bu be. İşte bu be. Ha bir de bu speedrun başarımlarından sonra gaza geldim ve speedrun yapmaya devam ettim. Ve şu anda da globalde sekiz yüz seksen altıncı. Öyle bunu araya eklemek istedim. Ardından üçüncü sonu yapınca bu başarım kazanıyoruz. O yüzden ben de tekrardan Hollow Knight'la fight atıyorum. Hornet'in geldiği anda ise bu sefer Dream Nail'imi savurup içeri giriyorum. Nereye gidiyoruz? Merhabalar. Çok güzel bir yermiş burası. Meydan oku. Kime okuyorum? Güneşe. Yo, güneşe değil. Güneşe benzeyen varlığa. Evet, merhabalar. Aydınlık. E tabi ilk denememde ölüyorum. Yaklaşık bir saat denememin ardından işte bu oluyor. Aha, öldü. Hızlı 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 hızlı. Bitti. Bu kadar basitmiş yani. Uy, ne oluyor lan? Lan bir boss fight daha mı yoksa? Hadi oğlum öl lan. Bitti oğlum artık işin senin. Hadi oğlum bir sağ bir sol bir sağ. Evet. Ee, bir şeyler oluyor şu an. Abi içine girmeyek ya. Bitti bitti. Bitti abi bitti. Bitti mi? İşte bu be. Oy, ne oluyor lan? Kara delik. Oğlum yumurta patladı. Oha. Aha. Ay lan. Hornet ölmedi. Hornet. Abi. Kendimizi feda ettik. Vay be. Abi tüm ruhlar gidiyor. Oğlum çok iyi son lan. Let's go. Sonrasında işte biliyorsunuz zaten bir kez mantarla konuşmuştuk. Bunu altı kez daha tekrarlayarak bu başarımı kazanıyorum. Bu arada mantarın yerlerini wikiden bakıyorum. Yoksa oyunu bitirme saatim bundan buna evrilebilirdi. İzninle. İzninle. Neden keselim ki? Hayata da böyle. Vay be. Hocam nereye hocam? Evet, tekrardan ve tekrardan Hollow Knight'a fight atıp onu yeniyorum. Bu arada fight'a gelmeden önce oyunu yüzde yüz on iki yaptığım için bu başarım kazanıyorum. Tebrikler mesajın ardından. Aha da gizli kredi. Evet, başarımı da aldık, çok iyi, let's go. Evet, bakalım ne oluyormuş. Aa, bizim mantar uçuyor. Evet mantar bey, burnunuz çok da güzelmiş. Let's go. Avcı günlüğü ile alakalı bu iki başarım almak için önce kesmediğim tüm yaratıkları kesiyorum. Hop. Ve evet, şaşmış bir Goam.
Oha. Buradan şunu taktım. Oy, bir tane burada bir Süpermen olalım. Bir tane burada Süpermen ne ya? Aynen. Ondan ondan. Aynen. Burada tamam. Bayağı basit olacak bu. Oba. Ve let's go! Başarımı aldık. Ve sonrasında diğer başarımı elde etmek için tıklardan belirli bir miktar kestiğimizde sol altta bir simge beliriyor. Örneğin bu arkadaştan beş tane daha kesmemiz gerekiyor ve kesersek sağ alttaki kısım artacak. yüz kırk sekiz yüz kırk dokuz olacak. Geri kalan yaratıkları da hemen hallediyorum. Let's go! Evet, etti yüz elli. Şunlardan bize lazım. Hadi yüz elli dört için. Hadi yüz elli dört için. Hadi. Ah, adamsınız siz var ya. Let's go. Ve let's go. Adamın dibisiniz ha. Bir an korktum. Oba lan. İşte bu. Günlüğü fulleniyor mu? Fullendi. Evet. Ve ardından başarım kazanmak için tekrardan avcının yanına gidiyorum. Ödül almaya hazır mısın? Tabii ki de evet. Hocam ne oluyor? Ee, lan. Merhabalar. Lan. Nasıl? Nasıl lan? Şaka. Nasıl ya? Ne oluyor? Evet. Avcının işareti. Ve bitti. Let's go. Şimdi ise oyuna Godmaster D L C'si ile eklenen bu beş başarımı almak için kolları sıvıyor. Kanalda videosu var, o yüzden sizi sıkmamak için buraları hızlı bir şekilde hemen geçiyorum. Pantheon bir, iki, üç var. Let's go. Let's go. Oh be. Let's go. Bunları tamamlayınca Pantheon dört açılıyor. Pantheon dört. Hadi oğlum yapıştır yapıştır, yolla yolla. Yaptık. Kaçışın yok. İşte bu kadar be. Sonra beni geri aldılar ve başarım. Pantheon dördü de tamamlayınca Pantheon beş açılıyor. Ve bu Pantheon beşte de oyun boyunca karşılaştığımız tüm bosslar burada sırasıyla yer alıyor. Başlayalım bakalım. Ben size diyeyim yirmi, siz bana deyin yirmi beş saat sonra bu lanet olası zorluktaki bu arkadaşı da kesiyorum ve bu başarımı kazanıyorum. Güneşim geldi güneşim. Haydi. Let's go. Let's go. <laughs> İşte bu kadar. İşte bu kadar. Vur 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 vur. Vur vur, acıma acıma, vur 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 diyor. Başardık lan, başardık. Ne oluyor? Oy. Aha. Ne oluyor? Evet. Kredi, sinematik, ondan bundan şundan. Ha, ne oldu? Krallığın sonu geldi kardeş. Sonun geldi. Aynen. Haydi kendine dikkat et. O, lan. Aa, bizim eleman ağlıyor. Ne oluyor oğlum bizim elemana? Aha. Patlayacak. Oy.
Evet, Gadom yok oldu. Aa, yumurta. Kırmızılık gitti. Hornet burada. Bayağı uzun kredi ha, güzel güzel, beğendim. Son. Oha. Bu kim lan? Oha. Let's go. Evet, bu son iki başarım için kolları tekrardan sıvıyorum. Çünkü ikisini de aynı seviyede alacağız. Demircinin isteğini burada geri çeviriyoruz. Ardından Hornet'in bölgesinde bizim demirciyi tekrardan buluyoruz. Aa, kimin de resmini çiziyorsun sen? Ufak bir konuşmanın ardından burada mutlu olacağımı düşünüyorum. Oba! Evet. Oyunu yirmi saatin altında bitirdiğim için de ah, bu başarım kazanıyorum. Tak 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 tak. Hadi bakalım. Let's go! Son başarımızı da aldık. Muah, mükemmel oyun ya. Evet, ilk yüzde yüz başarım videomuzun da sonuna geldik. Gerçekten videoyu editlemesi oynamaktan daha uzun sürdü. Böyle bir video yapmak da uzun zamandır hayalimdi. Buraya kadar geldiyseniz zaten abonesinizdir diye düşünüyorum. Onun dışında arkada katıl üyelerini ve bağış atanları görüyorsunuz. Her birine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sıradaki yüzde yüz başarım videosu için de anket açtım. Yorumlardan ulaşabilirsiniz. O zaman hoşçakalın efendim.